Herkes tabii ki bu hayatta bir mutluluk arayışında. Tabii her gülün bir de dikeni var.
Ha, bana diyor bunu bana. Bana diken diyor. Sen niye mutluluğu bulamıyorsun biliyorsun değil mi? Çünkü sen dengesizsin.
Ne dengesizliğimi gördün be?
Ne geziyorsun hala Eren'in peşinde?
Bu konu seni hiç ilgilendirmez.
Herkes kendi yoluna mı?
Herkes kendi yoluna.
İkinizi de buraya ben çağırdım. Şimdi uslu uslu beni dinleyin. Bu akşam burada garsonluk yapacaksınız. Hadi bakalım.
Bunlar benim siparişlerim.
Benim masama ait, bırak.
Bırakmayacağım ya.
Bırak.
Belki de aşk böyle bir şey. Sonsuz bir dengesizlik. Hem zehir hem antikor. Bir gün en büyük düşmanın oluyor, öbürsü günde en büyük hayatının aşkı.
Mesain kaçta bitiyor? Çıkışta takılalım.
Batu yapma! Batu! Ya sen nasıl bir adamsın? Önce başımı belaya sokuyorsun. Sonra gelip beni beladan kurtarıyorsun.
Benim işim bu.
Öyle mi?
Adı Mutluluk yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.